Ses deneme. Geldi mi? Çıktı mı? Görüntü gitmemiş hala Özgür abi.
Nasıl yok? Görüntü var ya. Görüntü var abi.
Yok, yer, yer yok abi, yer yer.
Bir daha yap.
Allah.
Çıktık abi. otuz dört Ebru.
Ses deneme, ses kontrol bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on seslen. Kim var? Tamam kardeşim. Tamam. Yunus.
Öyle çıkacağım ya. Abdullah Hoca geliyor. Yunus. Abdullah Hoca geliyor.
Teşekkürler Ezgi Toper. İyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor şu sırada Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla Perşembe günü Giresunspor'la sahasında oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör Abdullah Avcı da yine her antrenman öncesi olduğu gibi basın mensuplarının yanına geldi şu an itibariyle ve onlarla sohbet Sağ olun hocam, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Şöyle herkese bir merhaba.
Basın mensuplarına hazırlıklarında bulunuyor Abdullah Avcı. Bordo Mavi takımın hazırlıkları dün başlamıştı. Ee, dün yapılan ilk antrenmanda da yoğun tempo gerçekleştirildi. Teknik direktör Abdullah Avcı son aradığımız mağlubiyetini bilen ve bunun düzelmesi gerektiğini söylüyor.
Ondan biraz planlarından
Fakat eksik olan oyuncuları
Ee, herkese tekrar mutlu yıllar diliyorum. Hepimize yeni yıl, Trabzonspor'a da hepimize <clears throat> güzellikleri, başarıları getirsin. Bir saatlik bir gecikme oldu. Toplantılar vardı. Onun için kusura bakmayın. Biraz uzun sürdü. Ee, onu da bir bilgilendireyim. İyi çalışmalar diliyorum. Buradayız olursa görüşürüz. Tamam. Kolay gelsin.
Yusuf Erdoğan fitness arkadaşlar, onu da ilave edelim. Görüntülü analiz gerçekleştiriyor.
Yunus.
Analiz eşliğinde Eksikleri, oyuncularından standartı antrenmandaki eksikleri takımda kısmen çalışacak. Çift molasında yaptı. Ayrı olarak gerçek o enfeksiyon yer almıyor. Marek Hamšík de izinli olduğu için çalışmada yer almayacak ki önceki devlet onur ödülü de aldı. Oldukça değerli bir onur ödülü oldu onun adına da. Trabzonspor için iki bin yirmi iki yılı çok da istenildi. Başarılar yıl olarak kapattı tabii ki antrenman. Yakalanan şampiyonluğun yanı sıra sergilenen performans.
Haber altmış bir T V ekranlarından herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Trabzonspor pazartesi, perşembe günü oynayacağı Giresunspor maçı hazırlıklarına Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Antrenman öncesinde de Trabzonspor'un başarılı oyuncularından Enis Bardhi basın mensuplarının sorularını yanıtladı ve programlamada da e, bir değişikliğin olduğunu söyleyeyim. Normalinde planlamada on otuzda e, Bardhi e, basını karşısında olup on birde idman başlayacaktı ama e, sarkmalar meydana geldi. Neden ise az önce teknik direktör Abdullah Avcı da bir bilgilendirme yaptı. Toplantıların e, süresi uzadığı için böyle sarkma meydana geldiğini ifade edelim sizlere. Sakatlıkları hemen e, aktaralım. Yusuf Erdoğan'ın e, fitness'te olduğunu söyleyelim. E, Denswil'de sağ hamstring kas e, yaralanması e, geçirdi ve sol düz menisküsünde de yırtık nedeniyle e, Serkan Asan e, takımla kısmen çalışacak. E, ilk bölümde olacak, ikinci bölümde olmayacaklar. Yusuf Erdoğan'ın da e, fitness'te olduğunu, yani salonda olduğunu söyleyelim. E, sol aşil tendini de e, Hüseyin Türkmen e, sol diz ön çapraz e, bağ yaralanması e, nedeniyle Dorukhan Toköz'de sol köprücük kemiği kırık nedeniyle Visca'da yine aynı e, problemden mütevellit. E, gribal enfeksiyon geçiren Naci Ünüvar e, takıma katılmadı. Ülkesinde olan Marek Hamšík de e, izinli olduğu için e, bugünkü antrenmana katılmayan isimler. Hüseyin Türkmen'de sol aşil tendiniti de e, problemi var. Serkan Asan sol diz menisküs yırtığıydı. O da takımdan ayrı düz koşu gerçekleştirdi. Dorukhan'da yine e, sol diz ön çapraz bağ yaralanması. Edin Visca'da da sol köprücük kemiği e, kırıldı biliyorsun son oynanan karşılaşmada. Naci gribal enfeksiyon e, nedeniyle takımda yok. Yusuf Erdoğan e, fitness salonunda çalışmalarını devam ettiriyor. Marek Hamšík de bugün izinli. Teknik direktör Abdullah Avcı basın mensuplarını tek tek yeni yılını kutladı ve ardından sarkma ile ilgili de, yani idmanın gecikmesiyle alakadar da bilgilendirme yaptı e, ve toplantılar gerçekleştirildi bu noktada e, futbolcularla e, toplantının detayıyla alakadar da tabii bilgilendirmede bulunmadı. Oldukça güzel bir e, havada gerçekleştiriyor. Yeni yılın ikinci günü de sizlerle birlikteyiz. Umutlar ve ümitlerimizin e, her geçen gün katlanarak e, arttığı bir yıl olacak. İdmanın da bu arada yirmi dakikalık bölümünün bizlere açık olduğunu ifade edelim sizlere. Ve idman öncesinde de Enis Bardhi'nin e, açıklamaları vardı. Hemen onları da, o açıklamaları da sizle birlikte paylaşmak isterim. Sakatlık bilgilendirmesinin ardından idmanı da sevgili Emrah ekranlara getiriyor. Ben Tuncay Lakot sizlere e, bugünkü Giresunspor hazırlıklarını ekranlarınıza getiriyoruz. Maç kaybettiğinizde çok üzülüyorsunuz ve biz de bunu yaşıyoruz. Fenerbahçe maçının ne kadar önemli olduğunu bilincindeydik. Sonrası e, önemliydi ama maalesef kaybettik. Benim hep düşündüğüm şey var. E, savaş devam ediyor. Futbol size yeni fırsatlar tanıyor. Tekrar çok başarılı olabileceğimize inanıyorum dedi. Hocam nerede görev verirse sahada kalmak adına e, bu benim için çok çok önemli dedi. İkinci lig, iki lig arasında e, bakacak olursak İspanya ve Türkiye çok fazla bir fark yok. Geldiğim yer e, çok büyük bir takım. Kalitesi çok yüksek. Tercih ettiğim e, pozisyon orta saha ama en çok tercih ettiğim şey sahada olmak. Hocam nerede oynatırsa elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum dedi.
Geçen sezon burada değildim. O yüzden iki sezonu karşılaştırmak çok doğru olmayabilir. Takıma katılan ve ayrılan arkadaşlarımız oldu. Buraya ilk geldiğimizde, geldiğinizde tam tanımıyorsunuz ve tanımak adına biraz süreye ihtiyacınız var. Bu biraz zor olabiliyor. Son şampiyon olarak maça çıkıyorsunuz. Rakipleriniz elinizden gelenin elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Böyle bir fark olabilir. Futbolun çok değiştiğiyle ilgili de e, açıklamalarda bulundu Enis Bardhi. Futbol çok değiştiğini söyleyebilirim. Tüm pozisyonlarda rekabet çok zorlaştı. Her idmana çıktığımda dünden daha iyi olmaya çalışan bir oyuncuyum. Fırsat geldiğinde takımım adına her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyorum ifadesini kullandı. Orta sahada çok kaliteli arkadaşlarımız var. Bunlar benim takım arkadaşlarım. Oynayabilmek için bir rekabet var tabii ki. Bu arkadaşlarımdan ben bir şey öğrendiğimi düşünüyorum. Dünden daha iyi olmaya çalışıyorum dedi. İdolün Messi olduğunu açıkladı ve Dünya Kupası'nda da Messi'ye sebep Arjantin milli takımını e, desteklediğini ifade etti. Altı dil bildiğini, Türkçe ile birlikte altı dil bildiğini ifade etti. Türkçeyi biliyorum ama konuşamıyorum e, cümlesinde sözlerini ekledi. Makedonca, İspanyolca, İngilizce birçok dil biliyorum dedi. Türkçe ile altı dil. Kendim burada çok iyi hissediyorum. Bana bu şehrin yirmi dört saat futbol ile yaşadığını söylemişlerdi ama inanmamıştım. Fakat dışarıya çıktığınızda bunu görebiliyorsunuz. Şehrin mutluluğu takımın aldığı sonuca bağlı olarak e, değişiyor ifadesini kullandı. Enis Bardhi'nin açıklamaları da bu şekildeydi sevgili izleyenler. Sakatlıkları bir kez daha e, hatırlatalım. Hüseyin Türkmen'in sol aşin tendiniti de e, sıkıntısı var. Serkan Asan uzun e, süreden beri takımla ayrı. O da e, idmanın ilk bölümünde yer aldıklarını ifade edelim sizlere. E, sol diz e, menisküs yırtığı vardı. O da yavaş yavaş takımla beraber bölüm bölüm çalışmaya başladığını ifade edelim. Dorukhan Toköz e, sol diz ön çapraz bağ yaralanması, e, onun tedavisi devam ediyor. Visca'nın sol köprücük kemiği e, son oynanan Karagümrük karşılaşmasında kırılmıştı. Naci gribal enfeksiyon e, nedeniyle bugün takımdan ayrı ve Marek Hamšík de ülkesinde izinli olduğu için bugünkü idmana katılmadı. Yusuf Erdoğan'ın da e, bu noktada fitness salonunda çalıştığını söyleyelim. dört birlik Fatih Karagümrük mağlubiyetinin ardından Fenerbahçe galibiyetinin ardından gelen mağlubiyet Trabzonspor'da moralleri bozdu. Teknik direktör Abdullah Avcı da bu idman öncesinde e, oyuncularla bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantının da oldukça uzun sürdüğünü de ifade edelim sizlere bu noktada ve on otuzda yapılması beklenen Enis Bardhi'nin e, basın toplantısı e, on biri geçtiği sularda başladı ve buna bağlı olarak da idmanın biraz daha gecikmeli, gecikmeli başladığını e, söyleyelim sizlere. Oldukça güzel bir hava var.
Yeni yılın ikinci gününde
Abdullah Hoca nerede?
Nerede abi? Kaleci ne oldu abi?
Topla Sezgi. Ama şarj az şeyi şarj olsun bırak.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Evet, Trabzonspor'un Giresunspor maçı hazırlıklarını ekranlara getirdik. Bu antrenmanın öncesinde de Enis Bardhi'nin basın mensuplarını soruladığını, yanıtladığını ifade edelim ve eksiklikleri de sizlerle birlikte paylaştık. Bize ayrılan bu idmandaki bölümün sonuna geldik. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paça ile beraber bir başka yayında görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl geçirmeniz temennisiyle. Hoşçakalın.